Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü bugün kağıttan gemiler yapıp denize atacağım. Deniz? Hangi deniz? Tabii ki slime'ımızla oluşturacağımız deniz. Şöyle iki renkte, yani okyanus ve deniz yapmak için ihtiyacım olan her şey burada var. Ama önce kağıttan gemiler yapmalıyız. O da şöyle olacak. Gemi nasıl yapılır? Gemi yapmak için önce kare elde etmeniz lazım. Benim böyle dikdörtgen kağıtlarım var ve onlardan kare elde etmeliyim. Şöyle yapıyorum. Bir köşesini diğer köşesinin düzgün olacak şekilde birleştiriyorum. Şuradaki fazlalık dikdörtgen, onu çıkarmalısınız. O fazlalıktır. Onu da düzgünce çıkarmak için şöyle bastırdım, belirledim. Sonra diğer yönüne, aksi yönüne bastıracağım. Şöyle. Parmağınızın ucuyla böyle gidip gelirseniz iyice şeklini çıkarmış olursunuz. Daha sonra böyle yaptığınız zaman fazlalık parçadan kurtuldunuz. Artık gemi yapmak için gerekli olan ekipmana sahipsiniz. Kare kağıdınız var. Önce onu ikiye katlıyorum. Sonra tekrar ikiye katlıyorum. Yani dörde katlamış olduk. Şu şekilde bir parça elde ettiniz ve kenardan baktığınızda 4 tane yaprağı var. Bir yaprağını şöyle geriye atıyorum. Geri kalan 3 yaprağını da aynı şekilde aksi yönüne atıyorum. Daha sonra elde ettiğiniz üçgenin altından şöyle elinizi sokup farklı birbirine uzak iki köşesini birleştiriyorsunuz. Şöyle. Böylelikle şapka gibi açtığınız zaman bir gemi elde etmiş olacaksınız. Evet. Yani şu şekilde. Bence harika oldu. Şimdi ilk gemimizi yaptık. İkinci gemimizi farklı boyutlarda yapalım. Biri tekne, biri gemi şeklinde olsun. Aynı şeyi şunda da yapıyorum. Evet. Ne kadar küçük olursa olsun daima bir kareden gemi elde edebilirsiniz. Özellikle hazır not kağıtları kare olduğu için onlardan yapmanız daha kolay olabilir. Ben okuldayken yapar yapar arkadaşlarıma hediye bırakırdım böyle küçük gemilerde.
Bu gemiler sizi hangi diyarlara götürür, nereleri gezdirir, bunları hayal edebilirsiniz. Ben hayal kurardım. Bu gemi şimdi şöyle olsa, böyle olsa, denizin ortasında olsa, okyanusun ortasında olsa, beni oraya götürse, buraya götürse bir sürü hayal kurabilirsiniz. Şimdi iki tane gemimiz var. Bence üçüncüsünü de yapalım ama üçüncüsünü farklı bir boyutta yapalım. Göz kararı bir boyut ayarlıyorum. Önce şunu şöyle aradan çıkaralım. Evet. Şimdi şuradan bir kare elde edelim. Büyük bir fazlalık varmış burada. Bu arada bunlar benim müsvedde kağıtlarım, yani kullanmadığım kağıtlarım. Böyle şeyler yapmak için ayırdığım kağıtlarım. Siz de eğer öyle kullanırsanız hem tasarruf yapmış olursunuz hem de kağıt israfına son vermiş olursunuz. Bakalım bu hangi boyutta olacak? Bence tam ikisinin ortasında olacak. Evet. Gördüğünüz gibi tam ikisinin ortası oldu. Sanki birbirlerinden uzaklaşıyor gibi. Şimdi okyanusumuzu yapmanın vakti geldi. Şimdi şöyle. Ama rengin güzelliği beni mest etti. Her zamanki gibi. İyice karıştıralım. Kokusu da çok güzel bu arada. Ay, rengin güzelliğine bakar mısınız? Gelin bana. Yaklaşın bana. <laughs> İyice karıştırıyorum. Oo. Oo. <laughs> Evet, güzel oldu. Bence harika oldu. Böylece gemilerimiz de batmayacaktır. Şöyle biraz kavis verelim suya. Akıntı olsun. <gasps> Fırtınalı bir deniz olsun bu.
Evet, ilk gemimizi koyduk. Uuu, akıntı var. İkinci gemimizi de koyduk. En miniği nerede? En miniği en hafifi olduğu için onu tepeye sürüklemiş olsun. Şurada olsun. Yoksa gemilerimiz batıyor mu? Yoksa gemilerimiz su mu alıyor? Aman Allah'ım. Uuu, büyük bir dalga geldi. Evet. Şöyle oldu. Bu arada şunu alalım. Buna da ufak ufak şöyle renk vermek istiyorum. Yani deniz hani köpürür ya. Evet. Denizin köpürmesi gibi bir etki vermek istedim. Verdiğimi de düşünüyorum. Bence çok iyi görünüyor. Okyanus gibi görünüyor. Şöyle çalkalasa okyanus bizi bir geminin içindeyken diye bir oraya bir buraya savrulsak <gasps> ne kadar maceralı olurdu. Biraz korkardım ama kabul ediyorum. Slime niye böyle oldu benim yine ya? Ama kıvamı çok güzel oldu. <gasps> Koca bir dalga gemime geliyor. Gemimiz alabora oldu. Gemi alabora oldu. Fırlattı onu oraya. Ama diğeri sıyrılıyor. Oh, kurtuldu. Ama bu gemi artık bir enkaz. Evet. Bence çok güzel oldu. Şimdi gemilerimiz burada yüzerken ben size kağıttan bir şey daha göstermek istiyorum. Kağıttan uçak yapımı. Kağıttan uçağımız nasıl yapılır? Ben bilmiyordum eskiden böyle şeyleri. Bana öğreten de olmadı. Sonra kendi kendime sora sora öğrendim. Kağıttan uçak yapmak için dikdörtgen olursa eğer elinizdeki kağıt daha iyi olur. Onu şöyle ikiye katladınız. Şöyle ikiye katladınız ve bir parça elde ettiniz. Daha sonra bir köşesini diğer köşesine. Sonra aynı köşeyi tekrar birleştiriyorsunuz. Tam uç uca gelecek şekilde. Sonra tekrar birleştiriyorsunuz. Aynı işlemin diğer tarafına da uygulamanız gerekmektedir.
Evet. Şu an ilk uçağımızı elde ettik. Biraz kanadı yamuk oldu. Ama uçacak mı, uçamayacak mı? Birazcık uçtu diyelim. <laughs> Bir de bundan yapalım. Bu muhtemelen büyük olunca daha iyi uçacak. Evet, bu çok daha düzgün oldu. Çok daha düzgün oldu bu. Oo, okyanusa geldi yardıma. Şöyle indi. Gemideki insanları kurtarmaya gelmiş olabilir mi? Olabilir. Ben çok eğlendim. Bence çok güzel oldu yaptıklarımız. Tabii benim slime'ı yapamamam dışında. Okyanus biraz katılaşmış gibi oldu. Yine de çok güzel oldu kıvamı. Ay, oynamaya bayılıyorum böyle. Sesi çok güzel. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.